Atilla Yeşilada, yüksek enflasyon ve kur riskine karşı paramızın değerini nasıl koruyalım sorusunu Eurobond, borsa, altın ve döviz piyasalarını değerlendirerek yanıtlarken beklentilerini de paylaştı. Ukrayna Savaşı'nın getirdiği emtia krizini ve Çin'de Covid-19 kaynaklı kapanmaların yaratacağı sorunlara da dikkat çeken Atilla Yeşilada ve Doktor Artunç Kocabalkan, hokkabazlık çözüm değil, başlığı altında gündemi ve finansal piyasalara etkilerini değerlendirirken, Twitter üzerinden gelen izleyici sorularını da yanıtladılar. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 2022 yılı Nisan ayı Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, rakamlarını açıkladı. Nisan ayında TÜFE, bir önceki aya göre %7,25 artarken, yıllık bazda %70'e dayanması sonrasında ünlü ekonomist Atilla Yeşilada'dan çarpıcı yorum geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden enflasyon değerlendirmesi yapan Yeşilada, TÜFE 70, oyun bitmiş, dedi. Yakında 3 haneli rakamlar var diyen Yeşilada, enflasyonu düşürmenin tek yolunun ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görevden gitmesi olduğunu vurguladı. Yeşilada şu ifadeleri kullandı, TÜFE 70, oyun bitmiş. Erdoğan iktidardan gitmeden bu enflasyon düşmez. Sırada 3 hane var, yuh olsun diyorum. Üretici fiyatları da yıllık %121 arttı. Bir yanda iç tüketim düşmesin seçim kazanalım, öte yandan da üfe tüfe'ye yansımasın. Yok öyle model abi. Hokkabazlık çözüm değil, Ankara'nın izlediği ekonomi politikalarının asla sonuç vermeyeceğine dair görüşümün özeti. Ek olarak, bu yayında Fed'in faiz artımını ve nereye kadar gidebileceğini de tartıştık. Wall Street'te satış dalgasının uzun süreceğini sanmıyorum. Asıl ayı pazarı tehlikesi sonbaharda patlak verir. Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini yayımladı. Nisan ayında yıllık enflasyon %69,97 seviyesine yükseldi. TÜİK'e göre aylık enflasyon ise %7,25. Verilere göre bir önceki yılın aynı ayına göre artışın yüksek olduğu ana gruplar sırasıyla, %105,86 ile ulaştırma, %89,10 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %77,64 ile ev eşyası oldu. Aylık bazda bakıldığında en yüksek artış ise %13,38 ile gıdada oldu. Bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu Enflasyon Araştırma Grubu, ENAG, Nisan enflasyon oranını %156,86 olarak açıklayarak TÜİK'in açıkladıkları oranı ikiye katıladı. Enflasyonun açıklanmasıyla ekonomistlerden de döviz kuruna dair yorumlar peş peşe geldi. Selçuk Geçer, Murat Özsoy, Atilla Yeşilada, Özgür Demirtaş yaptıkları paylaşımlarla yaklaşan tehlikeye dikkat çekti. Dolar 22 kaçınılmaz, dolar 17 her an, Selçuk Geçer, TÜİK enflasyon %70'e dayandı, %69,97 ama dolar düşüyor. Dolar 22 kaçınılmaz, dolar 17 her an, dedi.